Allah'ım.
İnşallah. Taze fasulyemiz, kabağımız, kabak buğulama her zamanki gibi sarımsaklı, bol sarımsaklı ve zeytinyağlı.
Oo.
Aynı şekilde eee kapya biberimiz. Tatlı patatesin tadına bakmanı istiyorum. Zaten diyette en eee, önemli yemeklerden birisi sen biliyorsun.
Ay çok güzel. Hii. Evet, evet.
Ben sana yalvarıyordum ya bana tatlı patates ver tatlı patates.
Evet, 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 evet. Ya gerçekten inanılmaz güzel ve gerçekten yöresel olması da çok muazzam. Avokadomuz zaten güllerle. Bu da sanırım böyle taze soğan değil mi?
Eee, bu taze soğan, maydanoz, ondan sonra normal kuru soğan.
Yine demir çanak nenemin sevdiği. Ah nenem. Bunu çanakla getireceğim sana. Getireceğim.
Normalde herkes gözleme der ama biz içli deriz buna. İçli bu Alanya usulü.
Oo.
Sadece soğan.
Ben zaten önüme aldım bazlamaları. Ben zaten önüme aldım. Ben dağıtmak için aldım herkese ama hepsini yiyeceğim sanki tam da benim önüme geldi baksana. Tabağım geldi önüme denk geldi. Öyle denk geldi bile bile almadım denk geldi. Ama Ayşem elinize sağlık. Bir de şundan bahsetmeni istiyorum Ayşe.
Yes. Bu bizim kuru çökeleğimiz. Bak bunu nasıl yiyeceğiz biliyor musun?
Evet.
Normalde şundan bir koparacağım.
Tamam.
Zeytinyağımız nerede? Ayşe zeytinyağımızı bir alalım mı?
Bunu ilk defa gördük bizde yok.
Bu kuru, bu normal çökeleği kurutuyoruz biz. Bak bu zeytinyağı, sapsarı zeytinyağımızı şöyle batırıyorsun tamam mı?
Oo. Evet.
Sonra buna batırıyorsun.
Çok lezzetli.
Normal çökelek. Bak peynir yok. Biz peynir çok yok. Yani çok değil hiç yok şu an peynirimiz yok.
Hmm. Peki neyden yapılıyor Ayşe'cim?
Normal çökelek. Çökelek çökelek.
Hmm.
İneğin çökeleğini. Yani normal ayran yapıyoruz.
Evet.
Tereyağını çıkardıktan sonra o e, şeyi kaynatıyoruz.
Evet.
Ayranı kaynatıyoruz. Çökelek süzüyoruz ya. Ondan sonra onu ovalıyoruz, seriyoruz, kurutuyoruz.
Çok güzel, çok lezzetli. Yiyeceğiz.
Eskiden İzin var mı?
Hadi hep beraber yiyelim. Ana, bugün tatil günü. Bugün pevriz yok. Bugün ye. Yarın diyet yaparız.
Bugün festival var.
Yarın. Bugün, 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 bugün diyet yapacağız. Afiyet olsun hep beraber. Rabbim olmayanlara da versin. Ee, gerçekten yöresel olunca çekmek istedik. Ben de Ayşem'e kavuştum. Gerçekten ikinci annem gibidir. Annemi, annemle ikisi zaten çok iyi anlaşır da. Zaten e, Ayşe ablanın adının Ayşe ablanın eşinin adı Hüseyin. Benim babamın da Hüseyin. İki Hüseyin denk geldi.
Yaptık bunu.
A- ablacığım Maşallah eline sağlık.
Sıcacık yufkamız. Sen de bizim evladımızsın.
Hmm.
Seni çok seviyoruz.
Allah razı olsun. Allah eline koluna yüreğine sağlık abla maşallah.
Sıcacık yufka.
Sen onları sula da nereye götür.
Tam buğday değirmen unu.
Vallahi kızım tam tam doğal yani.
Maşallah baba. Baba.
Evet, tam doğal.
Gerçekten ben her yere gittim ama aman her yere gittik ama buradaki lezzet hiçbir yerde yok.
Baba tam da buradan 5 kilo alıp da gideceğiz. Allah razı olsun. Gel gel birlikte yiyelim.
Afiyet olsun canım.
Gel gel.
Tamam canım, geleceğim canım.
Bu soframız kalabalık. Gel maşallah.
Geleceğim.
Abla ne ara yaptılar?
Yapar onlar onlar.
Hii, maşallah.
Maşallahları var.
Nenem daha dedi. Bak sabah daha dedi. Sabah dedi daha. Aa,
Sen götür sulayalım
Ay neneni de çok
keşke nenem de gelseydi.
da. Ya yoruldum.
Keşke. Değil mi baba? Alacaktık işte nenemi.
Bahçemizin en güzel misafiri.
Hii, Ayşen bir tanem.
Hatice'm geldi.
Bahçene getirdin beni.
Evet, bahçeye getirdik. Önce bahçeyi gezeceğiz. Daha sonra gerisine gezeceğiz. Şimdi sana sen avokadonun faydalarını en güzel sen anlatacaksın. Sen onu bir
Avokado oldukça faydalı ama burada tam da yerinde, tam da böyle olgunlaşmış avokadoyu bir sizler için keselim.
içerisini göstereceğim sana bak. İçerisine bir bak. İçerisi neye benziyor?
Tam sanki anne karnında bir bebeğe benziyor.
Değil mi?
Zaten avokadoya biz en çok ne diyoruz? Hocam ne yaptıysam gebe kalamadım diyen kişilere de bol bol ben diyet listelerine yazıyorum. Özellikle AMH değerini arttırır. Ama sadece gebe ka- kalmak isteyenler değil, aynı zamanda cilt sağlığı için de, magnezyum ihtiyacı için de, kabız olmak istemeyenler için de oldukça içeriği sağlıklı yağ. Hatta diyor ki Ayşe bana, e, kuzum diyor biz sabahları enerjimizi avokadodan alıyoruz diyor.
Kesinlikle. Önce kahvaltıda avokadomuzu yiyoruz. Ondan sonra işimize başlıyoruz.
Ben de bahçeye girdim hemen nenem dedi kızım bahçeye girdim mi dedi öyle otuma dedi. Tembel derler dedi. Hemen avokadoları topladım Ayşe. Güzel toplamış mıyım?
Evet. Götüreceksin ya onları nereye.
Aa götüreceğim neneme götürüyorum. Nenem yiyecek annemle ikisi yiyecekler.
Kesinlikle.
Vallahi Ayşe çok güzel. Bir tane böyle gösterelim mi? Tam da böyle ağacında.
Gösterelim. Annem böyle gel alt aşağıya aşağıdan yukarı göster. Böyle biraz e, avokado iç taraftan görünüyor.
Oo.
Dış taraftan çok göremezsin. O, o e, avokadonun cinsine göre de değişir.
Evet. Çok güzel.
Şimdi bu fuerte avokado dalların, yaprakların altında olur.
Çok güzel. Tam böyle havada. Bir de şurada vardı. Orayı da gösterelim mi?
Aynen öyle.
Oraya doğru gidelim. Hem böyle bir avokado bahçesini hep beraber gezelim. Maşallah maşallah. Değil mi? Toprağınız da böyle bizdeki daha açık gibi değil mi Ayşe?
Ya burada da yer yer toprakların şeyi değişiyor.
Ha, çok güzel.
Melez toprak oluyor, kum tını toprak oluyor. Bir de bu Alanya e, avokadosu, Fuerte. Alanya'nın coğrafi işaretli olan bir avokadosu.
Oo, çok lezzetli, çok güzel.
O yüzden bu kadar lezzetli.
Vallahi avokadolarımızı topladık. Böyle kafamı bir kaldırıyorum avokadolar. Allah'ım ne kadar güzel baksana ikiz gibi. Bak bak. Ayşe çok güzel ya. Çok güzel bir tane bunlar.
Yemesi, <laughs> yemesi de güzel.
Vallahi sepetim avokado doldu. Sepetimi doldurdum. Çok güzel. Ama Ayşe toprağınız da çok güzel.
Toprak.
Değil mi? Oo, toprağınız da çok güzel.
Evet.